Hoş geldiniz Seda Hanım, Ongun Bey.
Merhabalar.
Bugün şöyle bir başlangıç yapalım. Konuyu ben anons etmeyeyim. Siz edin Ongun Bey. Bugün ne konuşacağımızı sadece başlık değil ama amacı da tanımlayın. Ondan sonra doğaçlama devam edelim. Ee, o anda düşüneyim. İlk kiminle başlayacağımızı. Söz sizin.
Tamamdır.
Sunucu Ongun Bey.
Merhabalar. Bugün yeni nesil performans sistemleri ve neden bu sistemlere ihtiyaç duyduğumuzu konuşacağız. Ee, kuşakların değişmesiyle, pazarların globalleşmesi, her sektörde rekabetin artmasıyla, pazar ihtiyaçlarına hızlı cevap verme ihtiyacının doğması kadar insana odak al, odağını almaya gerektiren yeni yapıları konuşacağız. Sözü bana verdiğiniz için teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Tamam. O zaman şimdi bize bir şey borçlusunuz. O, bu başlıktaki yeni nesil sözcüğünü bize bir parça daha açın. Niye yeni nesil?
Neden yeni nesil? Çünkü eskinin statükosu artık günümüzde geçerli değil. Daha çevik, daha yalın sistemlere ihtiyacımız var. Daha hızlı cevap vermeye ihtiyacımız var. Ve insanlar yeni. Yani ben kendimi Y görünümlü bir X olarak addediyorum, Doğan Görünümlü Şahin gibi. Bizim devrimiz yavaş yavaş bitiyor. Hep burada Instagram örneğini veriyorum ben nerede konuşursam. Yani Instagram'dan önce biz internette fotoğraf paylaşmıyor muyduk yani? Facebook vardı, başka platformlar vardı. Bizim gibi eski hatırlar MySpace vardı. Beğenelim ya da beğenmeyelim. Basit, kolay, hızlı geri bildirim alabildiğimiz bir uygulama hayatımıza girdi. Sadece girmekle kalmadı, davranış biçimlerimizi değiştirdi. Sadece fotoğrafını paylaşmak için, üzerinden iletişim kurabilmek için, diyalog başlatabilmek için yemek yiyenler, geziye çıkanlar var artık hayatımızda. Böyle baktığımızda iş hayatında dinamikleşmesi, bu insanların artık karar verici noktalara gelmesi bizi performans yönetimine tekrar ele almaya iten önemli bir güç bence. Aslında iki binlerin başında Silikon Vadisi'nde ortaya çıkan bu kültür, bu iş yapış şekli aslında artık tüm dünyada, tüm pazarlarda geçerli bir hal aldı.
Peki. E, işin e, kültürel boyutundan girdiniz yeni nesli açıklamak için. Şimdi Seda Hanım'la biz çok meslektaşız. E, Seda Hanım, şu uzaktan faktöründe siz bir parça inceleyin. Uzaktan performans nasıl olacak Allah aşkına?
<chuckles> Şimdi e, yani yakından uzaktan fark etmiyor. Eğer insanın e, içinde belli bir sorumluluk duygusu varsa, işini yapma isteği, e, şevki varsa onun mesafeleri bence hani çok da kritik değil. Burada e, süreç hani ne kadar doğal, ne kadar samimi, ne kadar e, Ongun Bey'in de ifade ettiği gibi yaşayan bir sistemle e, takip edebiliyor olduğumuz önemli. Yoksa hani e, aslında bütün arkadaşlarımız, birlikte çalıştığımız bütün e, paydaşlarımız zaten hani ne yapması gerektiğini, ne zaman yapması gerektiğini, işte onu bitmemesi halinde nerelerle bağlantı kurması gerektiğini gayet iyi biliyor. Ama tabii büyük organizasyonlar e, bir şekilde belirli zaman aralıklarında hani bunları e, dokümante etmek, belli bir kayıt altına almak, sonrasında yeni planlar yapabilmek için e, bir takım böyle hani platformlara ihtiyaç duyuyor. Yani ben aslında uzaktan performansında yakından olduğu kadar yönetilebilir olacağını düşünüyorum.
Peki. Başlamışken devam edin lütfen. Şimdi e, performans değerlendirmesinde yıllarca hep metot tartışması yapıldı, yöntem yani.
Hı hı.
Daha bir dönemi temsil eden yöntemler bile çıktı. Hatta evrimsel incelemek mümkün performansı.
Hı hı.
Yani böyle onar yıllık, yıllık e, yöntem modası oldu.
Hı hı. Aynen. Çok anlatabilirim.
Şimdi
Yaşadım onların hepsini.
evet, o aklıma geliyor. Bizi çok da üzdü aslında bu konu.
Hı hı. Evet.
Onun için şimdi geldiğimiz noktada bu yöntem konusu ne alemde? Bize bir güncel bilgi lütfen.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Yaklaşık yirmi beş yıldır bu alanda çalışıyorum. İnsan kaynakları alanında. Pek çok büyük ve yabancı uluslu şirkette de çalıştım. O yüzden de hani aslında o bahsetmiş olduğumuz evrimi buram buram yaşayan bir aslında çalışanım yıllarca. Şöyle başladık biz, arkada, bizi izleyen arkadaşlarımıza da bir hani aslında geçmişe dönüş olsun. Hedeflerle yönetimden. İlk başta hani ilk ortaya çıktığında biz hedeflerle yönetelim dedi şirketler. Sadece hedefleri gündeme koydu. Sonra bir yetkinlik kavramı çıktı. Aa dediler. Hedefler çünkü ne sorusunun cevabıdır. Ne yapacağız? Şunu yapacağız. İşte ne olması gerekiyor? İşte şu kadar adet, şu kadar lira, şu kadar yüzde falan. Hani hep ne sorusunun cevabına odaklanmıştı. Sonra dendi ki bu neye ulaşmak için nasıl bulmamız gerekiyor? Onlar da gerçekten yetkinlikler oldu. Peki bu neye giden yolda nasıl davranmamız gerekiyor? Hangi davranışları sergilememiz gerekiyor?
Sonra yetkinlikler bu işin yanına geldi. Uzun süre şunu tartıştık. İşte hedefler yüzde altmış mı olsun, yüzde yetmiş mi etkili olsun performansta? Yetkinlikler otuz mu olsun, kırk mı olsun? E, sonra altmış kırkta anlaştık. Her ikisi birbirine çok yakın ama hala sonuca giden yol önemliydi. Sonra aradan zaman geçti. Dendi ki bu yetkinliklerin artık performansın bir parçası olmasının anlamı yok. Neden? İşte bu gelişimi destekleyen bir şey. Ee, insanların aslında zaten kuruma girerken kurumun değerleriyle örtüşen o yetkinliklere sahip olması gerekiyor. Önemli olan dediler işin sonucu. Bir dönem buna ağırlık verdik filan derken aslında iş gerçekten sürekli yap boz. Yani e, bir e, şey vardır biliyorsunuz, küpler. Yani hani nereye çevirseniz başka yere gider. E, böyle hani bir türlü doğruyu bulamazsınız.
Tam bunu hayal etmiştim. Demin size bunu sorduğum zaman yani içim taştı. Çünkü bunu düşündüm. O yaşadığımı düşündüm geçmişte. Evet, kesme.
Değil mi? Ve hepimizdeki duygu aynı. Bakın hani bunu e, buradan bizi izleyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Gerçekten önceden hiç konuşmadık aramızda. Gerçekten hissiyat bu. Yani bir türlü o küp nerede dursun yerini aradık yıllarca. Ee, ama bence geldiği yer şöyle bir şey. Yani bunun ikisinin de birbirinin bir arada olduğu hali çok önemli. Ee, ama hani biz kendi kurumumuzda ne düşünüyoruz? Hani yetkinliklerin hala gelişim için çok kıymetli olduğunu, ki biz yetkinlikleri daha da e, kurum için basitleştirdik. Değerleri yetkinlikler olarak belirledik. Yani kurum değerlerimiz alt parametrelerini tanımladık.
Çok güzel. Bu bir yenilik.
Evet, alt e, parametrelerini yeniledik, e, belirledik ve onu yetkinlikler olarak lanse ediyoruz. O yüzden de aslında bunlar değerlerimiz, bunlar yetkinliklerimiz diye kurum içerisinde ayrı kavramlar da yok. Hepsi bir bütün. Dolayısıyla hep onu empoze ediyoruz. Bu da bizim başarılı olmamız için nasıl davranmamız gerektiğini simgeliyor. Şimdi bunları takip edebiliyor olmak, onlar için aslında çalışanların elinden tutup işte bir takım eğitim, gelişim fırsatları verebiliyor olmak çok önemli. Bunu yapabilmek için de aslında onların bulunduğu düzeyi, neye ihtiyacı olduklarını da bir yerde hani konuşmak, not etmek. Ben hani bu performans yönetimi platformlarını aslında dijital not defterleri olarak görüyorum. O yüzden de hani not etmek, ne yaptık, ne konuştuk, hani ne örnekler paylaştık birbirimizle, bunları not ettiğimiz yer. Hedeflerse birazcık daha farklı. Tabii şirketin hedefleri var. Hani şirketin önceliklendirdiği iki üç tane hedef var. Ama bireysel olarak da bizim bu şirkette var olmamız ve bu şirket için ben ne yapıyorum sorusuna cevap verdiğimiz bireysel hedefler. Bunlar yıllık olabilir, aylık olabilir, bazen kısa dönemli proje hedefleri olabilir veya birden fazla takımın, e, departmanın aynı anda yürüttüğü takım hedefleri olabilir. Bunların da takip edilebilir olması. Yıllarca biz hep statik sistemlerde bir hedefi koyduk, ondan sonra neredeyse altı ay bekledik. Hani çok şanslıysak bazı kurumlarda revizyon şansı verildi <laughs> yarı yılda. Hani öyle bir iki revize ettik ama işin özünde on iki ay boyunca sanki sadece o yedi maddeyi gerçekleştirirsek iyi bir çalışan olduk ve bir ödül aldık veya gerçekleştiremez. Arada yaptığımız ek görevler, hiç planda olmayan projelere kattığımız değerler, bunların hiçbiri görülmedi. Twiser'la yollarımız kesiştiğinde Boyner olarak şunu hissettik ki biz bu yeni sisteme, yeni nesil performans yönetimi sistemine geçtiğimizde çalışanlarımızın yıl boyunca kattığı değeri de ortaya koyabileceğimiz, ara dönemde atayacağımız hedeflerle de onların yıl içinde plansız katma değer sağladığı işleri değerlendirebileceğimiz bir platform haline dönüştü. Dolayısıyla yirmi beşinci yılda sanki ben en doğruyu bulduk gibi geliyor ama bir sonraki yirmi beş yılı görür müyüm bilmiyorum iş hayatında. Ama şimdilik en doğruyu bulduk gibi gözüküyor.
Şimdi sizden bir insider isteyeceğim. Ee, bir konudaki güncellik. Şimdi bundan üç dört sene önce, bu yakın mazi, yakın geçmiş. Ee, feedback konusu çok gündeme geldi, geri bildirim. Hatta Microsoft o kadar ateşledi ki konuyu. Biz bundan sonra performans yapmayacağız dendi.
Evet.
Tam e, we don't want education oldu yani. Ve oradan da şuna geçildi. Aslında geri bildirim dediğimiz şey günlük hayatımızdaki performansı ölçmenin ta kendisidir dendi. Fakat bu o kadar kültürle çatışan bir şey ki. Çok sevildi, düşünce çok güzeldi, çok ilericiydi bence. E, sizce e, akıbeti ne oldu? Sektörden bahsediyorum.
Hmm.
Genelleyebilirsiniz.
Ben açıkçası onların çok da yaşayabildiğini düşünmüyorum. G E de yaptı bir ara.
Bunu sormuştum.
Hani öyle bir arkasından onu takip eden birkaç firma oldu. Ama sonra onlar onun yerine bir şey koydular. Hani işte onun adına bağlılık bir şey dediler, işte çalışana dokunma dediler falan. Yani eninde sonunda oraya gitti. Adı belki performans yönetim sistemi olmadı. Belki kültürün içerisinde o, o isimlendirme belki de hani e, eski usul gözüküyordu ve onu değiştirmek istediler. Yani ben çok söylemden öte gidebildiğini düşünmüyorum. Ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani bu biraz e, çalıştığım kurumlarının da felsefesiydi uzun yıllar ve hep gittiğim yerlere de taşıdım.
Ee, burada da aynı, e, açıkçası Boyner grupta da aynı prensibi taşımayı arzu ediyorum. Çünkü doğruluğuna ve gerçekliğine hem çalışan olarak hem de bir insan kaynakları yöneticisi olarak inanıyorum. Ben diyorum ki öyle bir gün, iki gün, üç gün feedback vermeyle, performans değerlendirmeyle olmaz. üç yüz altmış dört gün, e, geri bildirim, bir gün değerlendirme derdik biz. Yani eğer siz geri bildirimi her gün çalışanınıza, her bir olay geliştiğinde bu olumlu ya da olumsuz verebiliyorsanız işte o zaman bu kıymetli. Yani bekleyip rehberlik görüşmesi döneminde, bekleyip ara değerlendirme görüşmesinde söylüyorsanız onun anlamı zaten kalmıyor. Etkisini yitiriyor. Evet. Tamam.
Şimdi Ongun Bey, sizden bir şey istiyorum ama öncelikle şuna hazırlamam lazım sizi. En ufak bir şekilde gerçek hayatla bağlantılandırmaya çalışmayın. Şimdi soracağım şeyi. Hayal istiyorum size.
Tamamdır. Tabii ki.
Fütüristik olacak. Tamam mı? Uçmak serbest.
Tamamdır. Çok severim.
Gelecekte, gerçekten gelecekte ki bu yeni anlayışla bu üç beş sene falan, on seneyi Allah bilir. üç beş sene sonra ne olacak bu e, performans konusunun hali? Tahmin edin. Bugün değil.
Diyalog olacak. Yani çalışanla yöneticinin sürekli konuştuğu, yöneticinin çalışanın performansını ölçtüğü değil, geliştirdiği, ona alan açtığı, kendi yeteneğini ispatlamasına fırsat verdiği, odağında gelişim olan bir şey olacak.
Yani bir daha feedback'i uyandıracağız ve yaşatmak zorundayız diyorsunuz. Günlük hayatın içine inecek yani.
Yani günlük hayatın içine inecek. Yaptığımız yani artık yani hep pizza örneğini veriyorum burada. Yeni nesil pizzacılarda sipariş verdiğinizde kuryenin nerede olduğunu, getirip getirmediğini, pizza fırında mı, her şeyi anlık görüyorsunuz. Kendinizi ona göre hazırlıyorsunuz. Sürpriz olmuyor. E yaptığımız işte de böyle olması lazım. Sürekli anlık geri bildirimi alabiliyor olmamız lazım.
Peki, bir şey soracağım. Ben bunu başka bir sohbette bir başkasına sorduğumda şöyle bir cevap aldım. Ee, biz yapmayacağız, yapay zeka yapacak dedi. Ne diyorsun?
Doğru, yapay zeka yapacak. Yapay zeka bize yol gösterecek. Biz bunu yapay zekayı kullanmaya çok özen gösteriyoruz. Ama bir karar aracı olarak değil, destekleyici bir veri olarak kullanmaya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Sonsuz seçimlerimizi anlamlı alt kümeleri indirsin diye kullanıyoruz. Bu şekilde hayatımız. İnsanı çıkartırsak performans yönetiminden sadece makine ve yapay zekayı koyarsak olmaz. İnsan dokunuşuna her zaman ihtiyaç var. Ama insanın da desteğe ihtiyacı var.
Matrix istemiyoruz dediniz.
Evet.
Peki. Tamam.
Doğallık ve samimiyet sanıyorum buradaki kilit kelimeler. Yani hayat devam ettiği sürece çalışanın beklediği şey doğal olması ve samimi olması.
Tamam. Tamam.
Kesinlikle katılıyorum.
Peki. Farkında mısınız? Vakit doldu.
Hatta geçti bile.
Biz hiç anlamadık. <chuckles>
<laughs> Peki.
Evet. <laughs>
Tamamız o zaman. Gayet güzel. Çok e, bunda özetleyecek somut bir şey yok. Çünkü değişik bir şey yaptık. Ve bu tek oturum oldu şimdilik.
Hı hı.
E, performans değerlendirmenin e, geleceğinden bahseden. İyi oldu. İkinize de çok teşekkür ederim. Tamamız.
Seda ben çok teşekkür ediyorum. Ahmet Hocam size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde sizlerle birlikte.
Çok keyifli bir sohbet oldu.